Açıyorum.
Aç.
Duş. Hiçbir şey. Elmasını da açtım.
Bir dakika, sanırım bir şey unutmuşuz.
Ne?
Yok, unutmamışız. Bir dakika. Hangisi bu?
Sen ne mi?
Evet, unutmuşuz, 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 unutmuşuz.
Oy. Gerçekten
Evet, unutmuşuz. Geldim hemen, bir dakika geliyorum. Bunu beyaz yapmayı unutmuşuz dostum. Stay.
He.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Sohbet kötü gözüküyor. Evet, o siyah yapmışım, siyah yapmışım, sıkıntı yok. Hemen deneme. Deneme. Tamam, geldi. Nasıl keyifler?
Zaten Rüzgarlar birazdan gidecek aslında yani çok yayında açmamın bir sıkıntısı yoktu ama Rüzgar'la beraber Brawl Stars atalım dedik değil mi Rüzgar? Rüzgar.
Evet.
Rüzgar'ın yüzünü göstermeyeceğim çünkü YouTube bana yeniden yasak atsın istemiyorum.
Nedenmiş?
Ya benle niye oynamıyorsun?
Merhaba.
Hayır lan yürüt. Sen de gel. Sen de gel Yasin. Sen gelme diyen mi var?
Mert hadi.
Gelme diyen mi var ya? Yalan mı söylüyorum ya? Gelme diyen mi var arkadaşlar Yasin'e ya?
Var.
<laughs> Yok.
Var. Var. Var.
Yok.
Var sensin.
Ya git lan. Ben Yasin'e gelme ya gelme mi diyorum. Allah Allah.
Mert bağlanalım. Oy, ben nereye kaçtım?
Aa. Instagram'dan arıyorum. Arama, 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 arama istemiyorum, istemiyorum, arama.
Merhaba.
İstemiyorum.
<laughs>
Allah Allah. İstemiyorum.
Merhaba.
Allah Allah ya. Hayır. Hayır. Dur burada. Dur burada.
Evet, evet, evet.
Aramanı istemiyorum çünkü. Gece gece Instagram'dan. Bak Rüzgar. Eğer YouTube yasak atarsa seni deşerim. As Cengiz. Dur. Dur. Yürü lan. Oyuna dön.
Ben daha başlatmadım ki. <laughs>
Ya ses açmayacağım seni duymak için please. Hayır istemiyorum. <laughs> İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum abi.
A I A A I A I A I A I
Hiç istemiyorum. Rüzgar geçer misin yerine? Allah Allah.
A I.
Ay bağırıyor bile ya. İn ya. Allah Allah. Aa. Ya yürü. Kanka Rüzgar'a söyle beni takip etsin lan. 4 yaşındaki çocuk seni nasıl takip etsin?
Au!
Ya Brawl Stars oynamak istiyor musun, istemiyor musun?
Ay, istiyorum.
O zaman otur. Emir veriyorum.
Au!
Emir veriyorum dostum. Eşek var. Eşek var ya, evet ya.
Au!
Siler.
Hadi bağlanalım ya.
Tamam tamam hadi. Hadi hadi tamam tamam hadi.
Evet.
Hadi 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 tamam tamam.
Ha, koltuk bende.
Evet ben Brawl Stars açarken bekleyin lütfen. Evet şu an Brawl Stars açıyorum. İzninizle bekleyin lütfen. Ya ay. Hangi karakteri kasacaksın ne bileyim ben. As Talha.
Bir dakika.
Cengiz bir şey geliyor. Oğlum ben o çocuğu 9 yaşında zannediyorum. Aynen 9 yaşında kanka. Çocuk 4 yaşında lan. Tövbe estağfurullah.
Hayır, 5 yaşındayım.
5 yaşına girecek evet. 5 yaşına girecek.
Daha 5 yaşındayım. Girdim bile.
Girmedin lan bile.
Girdim.
Ne ara girdin ya? Bir yıl ne yazsam ne kadar çabuk geçiyor ya. <laughs> 5'e girdin mi lan sen?
Evet.
Uf.
Sen nerede girdin lan RP5'e? Aa.
Gerçekten.
Tamam gel. Tamam gel Yasin de. Sen nerede girdin lan bu?
Merhaba. Merhaba.
Ya yürüt ya.
Merhaba.
Allah Allah.
Merhaba.
Yeter.
<laughs> Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Var ya YouTube yasak atarsa var ya hepsi Rüzgar yüzünden, tamam mı arkadaşlar?
Merhaba.
YouTube yasak atarsa ben mi kaç yaşındayım? Ben 2013 yaşındayım aynen. 13 yaşındayım ben.
13 mü?
13 evet. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Ben 40. Ben 200 yaşındasın.
Yeter. Aynen 200 yaşındayım aynen.
12. Sen 12 yaşındasın.
Ben 14.
24.
14 mü?
<laughs> Hayır 24.
Hangi yıl doğdun? O 2011. Mileh mileh mileh. 2011'de doğdum ya ben. Letto çıtın dın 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 çıtın dın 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 çıtın. Şu an sohbet için güzel bir font arıyorum.
Uhu.
Allah seni, bu ne biçim font?
Kaç tane çıktı?
That's the peace.
Uf.
That's the peace. That's the peace.
Abi şunu almak istiyorum.
That's the peace.
Vermiyor.
That's the peace.
Ya
Tamam? That's the peace. <laughs>
Mert.
Ne var lan?
Karakter çıkacak. Bunda karakter çıkacak.
Yeah.
Bunda karakter çıkacak.
Niye Brawl Stars açılmıyor ya? Açıl lan Brawl Stars. Hayır reklamını deşeyim.
Aa.
Allah seni bildiği yapsın. Brawl Stars açar mısın lütfen?
Ben karakterlerini
Allah Allah.
tamam ben karakterini bir dakika.
Açın Brawl Stars'ı. Ay tamam, sesi geldi. Ses geldi, ses geldi, ses geldi.
Evet.
BS ismi neydi?
Ay.
Dur göstereyim şimdi. Göstereceğim şimdi bir dakika. Şu oyun bir açılsın.
Aa gerçekten.
Sesini de biraz kısalım. Ses biraz kısılsın arkadaşlar.
Benim o kadar çok
Evet, sunucuya bağlanıyor. Bu arada fark ettiniz mi? Fark etmemişsinizdir ama Kick'ten yayın açmadım. Sana edit yaptım.
Tamam mı?
Bakarız.
Mert bağlanalım.
Ümit sen kaçta uyuyorsun merak ettim. Ben 22-23'te uyuyorum normalde ama bugün 23'te yayın açasım geldi arkadaşlar. Evet ben deliyim çünkü.
Ben de kaçta? 9.30'da.
Rüzgar 9.30'da uyuması lazımdı. <laughs> İsmim o değil bu arada Talha.
Saat kaç? Ay.
B'si büyük. Onu söyleyeyim de.
Mert saat kaç?
23-29. Sen uyuma saatin çoktan geçti Rüzgar. Aha.
Bir şey olmaz.
Rüzgar gel buraya. Davet ediyorum seni. Edemiyorum. Allah seni bildiği yapsın Rüzgar. Rüzgar.
Çünkü ben başka bir yerlere gittim.
Nasıl elmasın eksi 675 ya?
Çağatay
Arkadaşlar elmas eksi 675. Şaka yapıyorum, eksi 675 o nasıl oluyor Rüzgar?
bir sürü elmas aldım ve hiç harcamadım.
Eksi 665 diyoruz Rüzgar. 675.
Hiç harcamadım. Hiç.
<laughs> Harcamışsın da eksilere düşmüş. <laughs>
Ama birazcık harcadım, ondan ne var?
Ay, kare kodu tara. Kare kodu açmadık ki tarasın. Aç kare kodu. Böyle bağlan. Gel. Tamam.
Geldim.
Rüzgar da geldi. Şimdi size ekranı veriyorum. Nasıl link var?
Ben abime sen Çağatay'da mı birlikte yaptın?
Oyuna para yatırmış, babası geri geçecekmiş. Yayın. Bende şehit var. Sabahlama yayını.
Ben Çağatay'da mı yaptın?
Sabahlama yayını mı? Yo. Başka biri o. Boş ver.
Kim o?
Uçsun mutsu. Çok merak etmene gerek yok. <laughs> Saat 11.30.
Ne?
Bana ne dedi çıksın? Saat 11.30 olsun. Bana ne yani? Bana ne dostum, anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Bana ne yani? Uçsun. Uçsun. Bu niye geriden geliyor? Bu niye geriden geliyor? Güle güle Talha. Pardon Murat. Baktık 11.30. Ya sohbet okumaktan şeyi açamıyorum ya. Bir durun ya Allah Allah. <laughs> Dur.
Ben tadını verecek misin?
Vermeyeceğim, dur. Evet. Açtım. Oha, sohbetin küçüklüğü şaka mı? Bu ne ya? Ay ne oldu lan?
Gel.
Sohbet çok küçük. Sohbet çok küçük, bu hiç iyi değil. Sohbet ne kadar yeter abim?
10. Mert görür şimdi.
Aleykümselam Moment. Sohbeti ayarlam. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Mert şunu oku.
Devam lan.
Sana bir şey söyleyeyim.
Gitmem gerekiyor, görüşürüz. Aynen aynen. Ha, gideceksin aynen. Yayında iyi gözüküyor mu sohbet? Bakayım şöyle. Ya gözüküyor mu? Gözüküyor işte ya.
Mert
Ya ne bak?
oku.
İyi oyundu. Neye gülüyorsun dostum bunda ya? İyi oyun dedin iyi ki ya. Neye güldün şu an, ben onu anlam. Neyse.
Kafayı buldum. Bunu oku. Evet, bunu oku.
Neyi ya? Kusura bakma. Aman Rüzgar, uğraştığın şeyleri.
Bunu Oku. Bunu oku.
Niye okuyayım daha? Allah seni
Bak. Oku.
kupa kazanalım. Ya ben burada sohbeti ayarlamaya çalışıyorum. Bu çocuk bana neler gösteriyor? Bir dur ya.
Bence de kupa kazanalım. <laughs>
Aa. Uçsun mutlu mutlu.
Ben abi bu kurt adam.
600. Aa, uydu. Uydu, uydu abim uydu.
Oha.
Tamam. Yazıklar olsun. Aa, Nehir geldi. Nehir seninle ilgili bir şey yok ki.
Oha kardeşim.
Brawl Stars oynuyoruz. İstersen yayını izleyebilirsin ama arama yani. Arama. O kadar diyeyim, arama yani. Aramanı istemiyorum. Gece gece ne arayacaksın ya?
Bir, iki, üç.
Gel.
Hadi birlikte bir tane kupa kazanalım.
Ben size daha ekranı vermedim. Ben uğraşırken size ekranı vermedim ki daha. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben de. Daha kim geldi?
Bu mu?
Mert daha kim geldi?
Ultisi ultisi geldi Rüzgar, tamam mı?
Oha. Çağatay ne zaman gelecek?
Çağatay gelecek. Çağatay gelecek mi? Lan.
Good, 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 good.
Abi aa.
Oynayabilir miyiz? Ne oldu? Oy.
As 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 ya as as arkadaşlar asla. Rica ederim herkes EMERT'a montaj yapsın. Amacım zaten kanalını büyütmek. Yani amaç. Kanka ben de izleyebilir miyim ya da izleyebilir miyim? İzle ya. Bana haftaya açık. Lan bugün Brawl Stars yayını açtık. MI'de Adventure yayını mı açtık sanki? İfşa var bende fotoğraf.
Allah.
Atamazsın. Atamazsın ki. Nasıl göstereceksin? Talha da geldi. Ekran geliyor mu?
Hı.
Dur. Bakmam lazım. Ekran gelmesi, ekran geliyor mu gelmiyor mu bakmam lazım. Oyun niye dondu lan?
Benim birazdan ultim dolacak.
Oyun çöktü.
Bunun burada ne işi var?
Oyun çöktü. Oyun çöktü.
Labo. Bende var.
Arkadaşlar oyunun çökmesi ilk defa yaşadığım bir olay. İlk defa değil de yani Brawl Stars'ta ilk defa yaşadığım bir olay oyunun çökmesi. Açacağın şeyi Allah seni bildiği gibi yapsın. Ufçusunun mufçusu, tamam mı? Brawl Stars aç şuradan. Bu kim ya?
Oy. Abi oyuna kaç kişi katılıyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? 5 kişiyiz işte ya.
1, 2, 3, 4, 5. Oha.
Evet.
4 daha 4. Yani 2 daha 4. 1 daha 5.
Çikida muz muz muz.
Oha.
Çikida muz muz.
Ben diğer kupalı karakter seçeceğim.
Şey niye kapandı lan? Abone sayıcı niye kapandı? Ha, altında kaldı çünkü. Dur şöyle yapalım. Şöyle. Heh. Tamam.
Bir dakika.
Skip.
Dur. Tık.
Ya Brawl Stars açılınca niye başka bir şey geçiyorsun?
Oy.
Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim. Brawl Stars aç. Ya. Ne olur aç. Aç artık şu Brawl Stars'ı. Aç aç.
Açtı. 79. Oha. Oynayacak mıyız? Oynamayacak mıyız? Bir saattir seni bekliyoruz.
Sonunda açıldı. Sonunda açıldı dedim ya.
Bir saattir seni bekliyoruz.
Biliyorum dostum. Sus ya.
Ben hazırım.
Siyah abi siyah.
Sana da bunu yaptım. Sen niye dedin? Ya. Ben karakterimi değiştireceğim. Ben bu olacağım.
Oha oha dur. 10.
Hepimizi de olacağım.
Yo. 2 1 2 1,5 1 1
Yok.
1,5. Oyun çöktü, çaresizlik mi? 4 3. Brawl Stars'tan bıktım, yeter mi? Lan Brawl 2 yılda bir Brawl Stars çekiyoruz, niye bıktın? Tövbe tövbe. Allah'ım ya.
Abi bu Stars'ı sevmiyorsan çık.
Sen
Kafayı yiyeceğim ya. O zaman hepimizi oyundan atalım.
Aha.
Seni bile.
At at. Gel at.
Ama atmayacağım.
Hadi başlayalım artık ya. Üf, aa.
Da. Da. Ya abi başla. Başlar mısın? Oyun çöktü. Abi başlar. Başlayalım.
Yine hiçbir şey gözükmüyor. Sen şaka mı yapıyorsun bana? Belki gözüküyordu, ben tam ekran görmediğim için gözükmüyor. Bir dakika. Gözüküyor işte ya. Üf. Gözükmüyor mu yani ya? Gözüküyor işte <laughs> arkadaşlar ya. Çaresizlik.
Ne oldu Mert? Mert şuna bir bas. Mert. Mert.
Ne var la?
Bas.
Neye basıyorsun la?
Oy. Bas. Abi bu ne?
Dur be! Aleykümselam. Bana selam Mert demiş birisi.
Abi bu niye kapandı? He, o ben kapattım. Özür dilerim, özür dilerim.
Ben çıkıyorum, hakkınızı helal edin, güle güle.
Kim çıkıyor?
Uçsun.
Arkada kaldı. Ne?
Rüzgar senin hazır olmanı bekliyor herkes, biliyorsun değil mi?
Ne? Hazırım.
Tamam, şu oyunu bir oynayalım, sohbeti düzelteceğim arkadaşlar. Sabredin bir, sabredin. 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 <laughs> Sabredin. Neyse.
Ben bunu seçtim, bunu oynayacağım. Oha!
Ne var lan?
Çağatay'dakiler onda o. Bu ne?
İnternet niye çekmiyor?
Ben mi tek öldüm? Ben niye tek öldüm? Abi gol attılar.
Ne oldu bana lan?
Evet.
Benim internet niye koptu? İnternet burada çok güzel çekiyor ya.
Allah Allah.
Uçak modunu almışım yanlışlıkla. Allah'ım bir. Uçak modunu almışım yanlışlıkla ya.
Oyun da bitti artık.
Yo, hala çekmiyor. Hay senin Brawl Stars diye uçtusunun.
Mert oyun bitti.
Hay bir Brawl Stars oynayacağız. Oynayamıyoruz ya. Gel lan şunu oyna.
Oyun bitti.
Ben karakterim de.
Tamam mı? Uf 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 uf. Tamam.
He.
2. Second text shadow. Olmadı mı ya? Heh.
Ben oku.
Merhaba. Merhaba yazmışım. Rüzgar.
<laughs>
Kim mesajları siliyor lan? Birisi birilerinin iletilerini siliyor bak. Sinirlendirmeyin beni.
Kardan adam bombacı var. Kardan adam bombacı.
Kardan adam bombacı ne Rüzgar?
Evet, bomba.
Ya yanlışlıkla ekranı büyütüp durdum dur ya.
Alın.
Lan gidiyor. Ya biz çok kötüyüz ya.
Gitti.
<laughs> Biz çok kötüyüz.
Evet, onlarda şey var. Ya, ya. Oğlum.
Yuh ya.
Git ya.
Yuh yuh. Abi adamlar çok iyi oynadı bu arada.
Evet. Oo, en iyi ben misin?
Abi ekrana siz niye? Bir dakika bir dakika.
Ben de yokum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben ne yazıyor?
Şunu tam ekrana. Tamam mı?
Mert ne yazıyor?
Ne yazıyor? Gitmem gerekiyor, görüşürüz.
<laughs>
Heh oldu ya.
Mert ne o bu ne? Merhaba. Mert ne yazıyor?
Uf. Uf yazıyor Rüzgar.
Yok ya.
Uf uf. Biliyor musun? Uf uf.
Burada?
Uf yazıyor.
Hayır. Gerçek oku.
İki maçta benim internet yok.
<laughs>
Aa! Aslaydım.
Ben oyundan çıktım.
İnternet yok mu? Bot oynamış ya.
Güle güle.
Aha çıktı çıktı aynen.
<laughs>
İnandık. İnandım sözlerine ya. Bak bak. Bak.
Aa, bunu da yenemeyecek. Aferin bize, aferin.
Ya niye yenemiyoruz hemen ya? Hemen niye umut düşürüyorsun? Ne oluyor ya?
O